Bu videoda Skyblock oynuyoruz ama bir adamız değil, tam tamına altı adamız var. Evet, bu adada oyunu bitirebilecek miyiz? Görelim. Videoya geçmeden beğenmeyi unutma.
Tabii efendim.
Haritaya girdiğim gibi böyle bir tane adamımız var ve yanlarda beş tane adamımız var. Bununla birlikte toplamda altı tane adamımız var. Şöyle baktığım gibi arkadaşlar bir tane ağacımız var şurada. Altında bir tane sandığımız ama sandığımız bayağı eşyamız var. Bu eşyaları da ekin ekmek için falan kullanabiliriz. Ee, ben bir tane lavı ve suyu alıp burada bir tane e, şeyin adı neydi ya? Taş şeyi. Adı neydi bilenler varsa yoruma yazsın. Bizde taktikler boldur arkadaşlar. Yorum atasınız diye öyle şeyler yapıyorum yani, anladım.
Tamam kardeşim.
Şimdi şurada arkadaşlar bir, iki, üç, dört blok kazmam lazım. Ve şurada bir tane blok kazacağım. Bilmeyenler için bu arada. Buraya arkadaşlar e, su. Buraya ise lav koyacağız. Ve bir tane göründüğü taş. Buradan ağacımızı kırmaya başlayabiliriz de ağacın altına girdiğim gibi böyle bir karanlık gibi bir şey oldu. Bakın. Bulutlar bug'a giriyor. Öyle bir şey var. Neyse, ağacımızı kırabiliriz biz. Şurayı kazıyorum. Şuraya. Abi hadi ama ilk vuruşumda almam lazımdı. Şimdi iki saat bunu yapacağım aynen. Taş keserken size bir şeyden bahsedeyim. Yukarıda gördüğünüz üç kişi yorumu en çok beğeni alan kişiler. Siz de eğer ekranda görünmek istiyorsanız saniyede yorum yazabilirsiniz. Ve eğer yorumunuz çok beğeni alırsa ekrana koyacağım. Evet, otuz tane taş kazdım. Çok uzun sürmedi aslında. Steam'le bir tane bununla yeni bir kazma yapacağım. Bir tane balta yapayım arkadaşlar. Ne, ne olur ne olmaz. Birkaç tane şöyle yarım basamak bu pardon yarım blok yapayım. Buraları doldurmam lazım.
Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada ey.
Ağaç kırmaya başlayalım şöyle. Bir fidan verebilirsin dostum, hadi. Vermesi çok kötü olacak. E kesin mi acaba? O zaman şöyle bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Tamam, şunu da kırırsam. Aha, bir tane düşmüş ve bir tane buraya da düşmüş. Çok iyi, iki tane fidanımız var. Bu sayede iki tane ağaç dikebiliriz ama nerede dikeceğiz? Yapsam arkadaşlar sıkıntı çıkmaz. Gel buraya. Şimdi şöyle yaparsam çok güzel olur. Bakın arkadaşlar nasıl. Şimdi e, biraz taş mı kassam yoksa diğer adalara mı gitsem? Diğer adalara gitmek için bloğum çok az. Bu yüzden de birazcık taş toplamam lazım. Daha sonra ise ilk adamıza gideceğiz. Bu arada belirtmeyi unuttum. E, bu videoya yüz like istiyorum. yüz like'da devamı gelecek.
Boş ver Louis Gucci Prada ey. Boş ver Louis Gucci Prada ey. Boş ver Louis Gucci Prada.
Şimdi gideceğim ilk ada hangisi olsun acaba? İlk önce şuna gideyim. Sonra şuna gidelim. Aynen. O zaman ilk olarak şuna bir yol yapalım.
Evet, ilk yolumuzu yaptık ve adaya geldik. Görüyorsunuz arkadaşlar, adanın altında bir taş zemine var ve iki tane sandığımız var. Hazırsanız sandığı açıyorum. Şimdi ilk sandığımızda elmaslar ve iksirler var. Şöyle elmaslarımızı alalım. Burada iskir ve bayağı bir tane de diamond'ımız var. Acaba diğerinde ne çıkacak? Hadi bakalım. Buradan da bayağı bir yemek çıktı. Tamam, şunların hepsini nasıl alacağız ya? Envanterimiz de olacak. Abi envanterimizde neresi yeri kalmadı. O kadar eşya niye veriyorsun? Şimdi yani kötü değildi ya. Şuradan blokları toplayabiliriz. Ee, kürek yapıp geleyim. Böyle envanterimi boşaltmak gerekçesiyle şuraların hepsini temizleyeyim. Şimdi derken bir ağacımız çok iyi çıkmış. Şöyle. Oha, oha. İki tane fidan düştü. Bu ne lan? Bayağı bir fidan düşüyor. Ha, tam da üç tane falan düştü. Birini aldım. Tam bir şey olmaz. Şimdi öncelikle şu adadan birazcık toprak toplayalım. Çünkü lazım olabilir. Sonra diğer adalara gidelim hızlı bir şekilde.
Boş ver Louis Gucci.
Şu sandıkları da alayım. Lazım olur. Sandıklarımızı şöyle şu eşyalara koyalım. Buradan birazcık taş alalım. Şimdi o adaya gitmek istiyorum. Çünkü Nether'a sonradan gideceğim. Şurada end gibi bir ada var. Oraya da sonra giderim. Ama önce şuraya gitmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, elmas falan her şeyim var orada. Her şeyim derken yani her şey var. Onları toplamam lazım. Daha sonra aslında oyunu bitiririz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bayağı bir eşyalarımız var. Bir tane chest'imiz var. Chest'in ne çıkacağını çok merak ediyorum. Nerede bulunan blokları falan çıkabilir yani. Çok değerli bir şey çıkacak. O zaman hadi üç, iki, bir açtım arkadaşlar. Bu ne lan? Fake diamond mı? Real diamond. Bu ne? Spawn horse. Ne alakası var lan? Arkadaşlar bayağı bir şöyle kızıl, kızıl taş mı ne diyorlar buna artık. Bir tane bayağı bir elmasımız var. Bir tane de bu var arkadaşlar. Yani daha çok bir şey bekliyordum da. Yani niye buna fake diamond diyorsunuz ki, anlamadım. Şu demirleri kasalım arkadaşlar. Oyundaki ilk demirimizi alıyoruz. Ama başarım almadık nedense. Neyse, sıkıntı yok, demirlerimizi toplayalım. Altında da altın var. Yani demirin altında altın var yani altın yani iki tane aynı şey.
Tamam kardeşim.
Bakın şunları da alalım. X P verir bayağı. Gidip bir tane demirlerimizi eritelim ve diamondları alalım arkadaşlar. Bir tane fırın yapacağım. Fırın e, şuraya koysam bence müsait olur. Demirlerimiz şurada ve demirlerimizi eritelim. Evet, sonuncu demirimiz de pişti. Ve bir tane kazma yapabiliriz. Evet arkadaşlar, çok iyi. Şimdi gidip o elmasları almam lazım çünkü elmaslar benim. Elmasları aldım ve başarım almadım lan. Nasıl başarım almadım? Neyse tüm hepsini toplayalım.
Şimdi stick yapıyorum ve bir tane elmastan kazma yapıyorum çünkü lazım olabilir. Bir tane balta yapmayacağım. Altından elmastan balta yapmayacağım çünkü zaten moblar falan da yok. Biraz açlığım var. Yine sizi canını doldurmak için bundan yiyeyim. Tamam. Şimdi elmasları şuraya koyabiliriz. Şu anlık lazım değil. Şunları da hatta koyalım. İşte bir tane basamak kalsın. Bir tane de şundan kalsın. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey ne olsun acaba? Buraya gittik. Sırada bu var arkadaşlar. Nether yeri. Ee, bu bölümlük arkadaşlar bu kadar gelişim bence yeter. Ee, devam için arkadaşlar yüz like istiyorum. yüz like'da arkadaşlar bu adaların hepsine gideceğiz. Herhalde yani üç bölümde olmasını düşünüyorum arkadaşlar. Diğer bölüm için videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar eğer bu videoya yüz like gelirse ikinci bölüm gelecek. Lan oğlum yanlışlıkla baltamı attım. Neyse sıkıntı olmaz. Her neyse bu, bu videoya sizden yüz like bekliyorum. yüz like gelirse videonun bu serinin ikinci bölümü gelecek. Bu yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.